Merhabalar. Bugün ikinci bir video ile karşınızdayım. Zira bugün Türkiye'de bazı önemli gelişmeler yaşandı. Bunları dikkatinize sunmak istiyorum. Çünkü bugünkü gelişmeler önümüzdeki günlerin de nasıl yaşanacağının habercisi. Hani derler ya, öncü depremler gibi bugünkü gelişmeler de Türkiye'nin siyasal gelişmeleri açısından öncü deprem izlenimi veriyor. Türkiye'nin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bugün sabah saatlerinde bir açıklama yaptı. Medyaya hedef gösterdi. Medyanın uluslararası güçlerle işbirliğinden söz etti. Muhalif medyanın bazı yayın organlarının depremde dezenformasyon yaptığını iddia etti. Her şey yolundaymış gibi, depreme zamanında müdahale etmişler gibi, depremdeki insanların sorunlarını çözmüşler gibi, depremzedelere zamanında ulaşmışlar gibi bir takım şeyler söyledi. Medyanın bunları görmezden geldiğini, yalan haber ürettiğini iddia ederek muhalif medyayı hedef gösterdi. Bugün de RTÜK toplandı. Radyo Televizyon Üst Kurulu bazı televizyonlara depremdeki yayınlarından ötürü ceza verdi. Hangi televizyonlara? Halk T V'ye, Fox T V'ye ve Tele bir'e. Bunlar da deprem konusunda hükümetin, devletin uyguladığı politikayı eleştiren, depremzedelerin içinde bulunduğu koşulları kamuoyuna duyurmaya çalışan yayın organları. Dolayısıyla bunların depremdeki yayınları iktidarı ve devleti rahatsız etmiş olacak ki bu televizyon kanallarına bugün ceza verdiler. Dün Ekşi Sözlüğe erişim engeli gelmişti. Bugün Kürt kültürü ve tarihiyle ilgili önemli yayınlar yapan, çeviriler yayınlayan, e, Kürt e, yayınları konusunda e, önemli bir itibara sahip, deyim yerinde ise e, öncü bir yayın evi olan Avesta e, yayınlarının Avesta Kitap sitesine erişim engeli getirildi. E, Kürt medyası, Kürt kültürüyle ilgili e, çok ciddi çalışmalar yapan bu yayın evine, Avesta yayın evine getirilen erişim engelinden hemen sonra Twitter'da e, yine haftalık e, Kürtçe yayın yapan e, Xwebûn gazetesinin sayfasını kapattı. E, bugün yine sosyal medyada depremle ilgili e, bir takım paylaşımlar yapan e, yirmi beş kişi tutuklandı. Yüzlerce insan gözaltına alınmıştı. Bunlardan yirmi beşi tutuklandı. E, bunun yanı sıra yine e, Twitter özellikle de Avrupa'da yaşayan birçok kullanıcısına e, erişim engeli getirdi. Hesaplarını askıya aldı. Hesaplarını askıya aldığı, benim de tanıdığım yakın çevremde olan birçok insanlara E, Türkiye'deki mahkemelerin kararları gönderildi. E, kimine işte Uşak Mahkemesi, kimine Afyon Mahkemesi, kimine Manisa Mahkemesi, kimine Balıkesir, kimine Eskişehir Mahkemesi karar vermiş. İşte bunların yaptığı sosyal medya paylaşımlarının e, terörü teşvik ettiği, e, Türkiye'nin iç huzuruna, güvenliğine kastettiği şeklinde bir takım mahkeme kararları var. E, zaten Avesta ile ilgili verilen karar da şu. E, K C K ve P K K propagandası yaptı. Sadece kitap tanıtımı yapılan bir site. Yani orada e, bir politik değerlendirme bile yapılmıyor. Bir politik açıklama bile yer almıyor. Sadece bu kitap çıktı, bu kitap konusu, bu kitap e, şu meseleleri ele alıyor diye kitap tanıtımı yapılıyor. Ona da P K K, K C K propagandası yapıyor diye erişim engeli getirmişlerdi. Avrupa'daki birçok insanın Twitter hesabı askıya alındı. Öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki günlerde Türkiye'de bu muhalif medyaya, Kürt medyasına, Kürt kültürüyle ilgili yayın yapan kurumlara e, şiddetli bir e, terör estirilecek, bir devlet terörü estirilecek. E, bununla ilgili tartışmalar zaten vardı. E, sansür yasası çıktıktan sonra Türkiye seçime doğru giderken bu yasayı uygulayacağı ve muhalif sesleri bastıracağı söyleniyordu ama işte deprem nedeniyle bir parça bu süreçte belki beklemeye alındı ya da ara verildi diye düşünülüyordu. Hayır, öyle değil. Depreme rağmen medya konusunda, medyaya sansür ve baskı konusunda A K P M H P hükümetinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uygulayacağı katı, yasakçı politikanın bugün bir takım sonuçlarını gördük. Öyle anlaşılıyor ki seçime doğru da giderken Türkiye bu dünyanın da başka gündemlerle meşgul olduğu bu süreçte içerideki baskıyı ve devlet terörünü giderek tırmandıracak. Bu olayın bir yanı çok önemli. Bütün muhalif sesleri bastırmaya dönük bir politik konsept var. Bu konseptin ilk hedefi de her zaman olduğu gibi özgür basındır, Kürt kültürü, Kürt medyasıdır, muhalif basındır. Şimdi bunlara dönük bugün beş altı tane karar peş peşe geldi. Çok önemli. Ve yine aynı gün, bugün Rojava'ya SİHA saldırısı yapıldı. Kamışlı Tirbesibi yolunda seyreden bir araç vuruldu. Görüntüler medyaya düştü. Araçta kaç kişi olduğu bilinmiyor. Kaç kişinin can kaybı yaşadığı da bilinmiyor. Ama bunlar belki önümüzdeki günlerde S D G ya da Rojava Özerk Yönetimi tarafından açıklanır, paylaşılır. Görünen o, Türkiye içeride baskıyı arttıracak. Baskıyı arttırdığına paralel olarak da Rojava'ya, medya savunma alanlarına, Güney Kürdistan'a dönük de saldırılarını yoğunlaştıracak ki bugün yine Mardin Kızıltepe'de Kızıltepe Nusaybin arasındaki İpek Yolu üzerinde Türk ordusunun konumlandığına ilişkin haberler düştü medyaya. Mezopotamya Ajansı bunun görüntülerini de yayınladı. Yani sanki ordu Mardin bölgesinde bir teyakkuz durumunda. E, genel beklenti neydi? Genel beklenti işte Türkiye'de bir deprem oldu, bir felaket var. Gerçekten asrın felaketi diyebilecek bir felaket. yüz bine yakın insan hayatını kaybetti. Enkazın altında insanlar var. Bu arada arama kurtarma çalışmaları sona erdirildi. Bir an önce enkaz kaldırılmak isteniyor. Hep diye geldiğim gibi çünkü aceleleri var. Bu savaş siyasetini sürdürmek istiyorlar. Bu savaş siyaseti üzerinde inşa etmeye çalıştıkları ellerinde bir plan var, bir siyasi konsept var. Dolayısıyla bugün beş altı alandaki medya kurumlarına yapılan baskı, engelleme giderek yayılacağı, Rojava'ya dönük, Kürtlere dönük saldırıların da giderek artacağı benziyor. Böyle bir süreç yaşanıyor. Türkiye'nin deprem öncesi yapmış olduğu içeride ve dışarıdaki saldırı konseptine dönük uygulamalar bugün itibariyle start aldı diyebiliriz. Bugün eş zamanlı olarak birçok medya kuruluşuna engel, baskı ve sansür getirildi. Kürtlerle ilgili kitap yayınlayan yayın evleri bile bundan nasibini aldı. Bu şu anlama geliyor. Giderek içerideki herkesi susturmaya, tek tipleştirmeye dönük e, baskılar, devlet terörü yükselecek. Dolayısıyla buna uygun bir e, durum değerlendirmesi e, gerekiyor. E, şimdilik bu kadar. E, gelişmelere göre yarın öbür gün yeniden birlikte oluruz. İyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.